İyi sporcu olmanın yolu tüm hayatını spora adamaktan geçer. Sporcu zamanının çoğunu antrenmanlarda geçirir. Sporcuların sergilediği iyi performans, yaptıkları verimli antrenmanlarla doğru orantılıdır. Biz de Fit Stop programı olarak branşlarında isim yapmış başarılı sporcuları konuk ediyoruz. Farklı, yenilikçi antrenman tekniklerini onlarla beraber deniyoruz. Bu hafta Fit Stop'un konuğu dünya şampiyonu güreşçimiz Rıza Kayaalp.
Geldin.
Hoş bulduk.
Ayağının tozuyla Las Vegas'tan.
Aynen, aynen, aynen.
Hemen ben sana şöyle madalyanı da takayım.
<laughs>
Bayağı büyük bir madalyaymış Rıza yani.
Bayağı büyük de.
Dünya şampiyonluğu.
Tabii kendisi de ağır. Kazanması da zor.
Nasıl geçti? Konuşacağız tabii detaylı olarak ama
Tabii zor geçti her zaman olduğu gibi. Aslında her sene biraz daha rakiplerime üstünlük kuruyorum ama yine de farklı oluyor ya. Güreşmek antrenman gibi olmuyor tabii. Heyecanlı oluyor, stresli oluyor. Aylar boyu aslında onun stresini yaşıyoruz. Ama sonunda bunu boynumuza takmayı başardık.
gene kocaman altın madalyayla dönmeyi başardım.
2011'den bu yana dünya ikinciliklerim vardı. İki tane. Ve yine olimpiyatlara dünya şampiyonu olarak gideceğiz inşallah.
Olimpiyatları konuşacağız, bu şampiyonayı da konuşacağız ama sen uzun süredir antrenman yapmıyor musun şampiyonadan döndüğünden beri diye duyduk.
Evet. Yani şöyle diyelim, artık sezonu bitirdik çünkü yıl boyu stres içerisindeyiz. Devamlı çalışıyoruz, devamlı maçlar hazırlanıyoruz. Avrupa Şampiyonası var, Dünya Şampiyonası var. Tabii ki kafamız hep onlarda olduğu için artık Dünya Şampiyonası bittikten sonra sezon bitmiş oluyor bizde. Ondan dolayı da biraz dinleniyoruz aslında bir ay, 1,5 ay gibi böyle spordan, antrenmandan Uzak bir şekilde hem vücudumuzu dinliyoruz hem kafamızı dinliyoruz.
İstiyorsan burada ısınarak başlayalım, koşarak başlayalım ısınmamıza.
Tabii, tabii.
Sonrasında sen bize tabii o ağırlıkları falan göstereceksin.
Ben mi size ayak uyduracağım, siz mi bana ayak uyduracaksınız?
Ben sana ayak uyduramam herhalde.
<laughs>
<laughs> Ortak bir nokta buluruz artık.
Tamam, tamam.
İstiyorsan madalyanı çıkar, çünkü ağır bir madalya yani.
Tabii, tabii. Ağır kendisi.
Taşıması zor bir madalya.
Taşıması da zor, kazanması da çok zor.
Bunu kenara koyalım ve çalışmaya başlayalım.
<laughs> Aynen, aynen. Zarar gelmesin. <laughs>
Evet, tabii, çok değerli. Hemen gidiyoruz. Genel bir ısınma yaptık. Bayağı da bir nefes nefese kaldık biz de.
Evet, aynen.
Peki genel olarak siz işte güreş idmanına başlarken nasıl ısınma hareketleri yapıyorsunuz?
Tabii ki bu yaptıklarımız gibi ısınıyoruz, koşuyoruz, kollarımızı falan çeviriyoruz, ayaklarımızı, belimizi falan ısıtıyoruz. Sonra da güreş hareketleriyle ısınmaya devam ediyoruz.
Ha.
Tabii zorlamadan yapıyoruz bunu.
Peki şimdi <laughs> ben şimdi zayıf bir güreşçi olarak bir iki hareket göster ama böyle yavaş.
Güreş tekniklerini tabii mesela
Nasıl mesela? Yavaş. Ablana yumuşak davran.
tabii. <laughs> Zaten sert davransak herhalde sıkıntı olabilir.
<laughs> Ben zaten asla buradan asla.
Aynen, aynen, aynen.
<laughs> Ne yapacaksın şimdi? Ha.
Mesela şu hareketimiz var mesela.
Tamam peki.
Bu kol gerilmesi için mesela.
Oh.
Bu normalde
Ha bu seni kolunu mu açıyor?
evet kolumuzu açıyor aynen.
Ha benim de sırtımı açtı mesela.
Bunu tabii ki diğer tarafa da aynısını uyguluyoruz.
Tamam. Diğer tarafa doğru uyguladım.
Diğer tarafa da uyguluyoruz. Bu aslında çok zor bir harekettir güreşte. Ama biz bunu ısınmada da kullanıyoruz.
Isınmada da. Başka ne var?
Sonra güreş hareketleri var.
Hı.
Mesela kol çekme hareketi mesela.
Bu mu?
Evet.
Bunu ben de yapabilirim sana.
Yani evet, bu en basiti. Yani güreş hareketlerinin en basiti.
<laughs> Tamam.
İlk öğrenmeye başlayınca çocuk da ilk bundan başlar. Yani Greco-Romen'de özellikle.
Bir daha yap bakayım.
Kol çekme hareketi bu.
Böyle.
Evet.
Dur bakayım ben şimdi yapabileceğim sana.
Kol çekiyoruz.
Böyle mi yaptım?
Hayır, şu elimizde tutuyoruz.
Ha. Bunu buradan mı çekiyorum?
Bileğimizi tutuyoruz. Evet, bundan yana çekiyorsun beni. Şu elini ve belime atıyorsun bu arada.
Böyle.
Aynen, aynen.
Ha, bir daha yapayım.
Bunu öğrenirsiniz. Zaten herkese <laughs> rahatlıkla uygulayabilirsiniz.
Böyle.
Evet, çekiyorsunuz.
Böyle.
Aynen.
Yaptım böyle.
Evet.
Vay, dünya şampiyonluğu çektim.
<laughs> Yani yeteneğiniz de var aslında.
<laughs> Çok iyiydi. O zaman streçle başlayalım birazcık.
<laughs> Aynen. Aynen.
Streç yapalım sonra geçelim.
Tabii.
Gold medal bout, 130 kilos here in Las Vegas.
Little push and pull, snap down by Lopez, trying to get the Turk to move his feet and get out of position.
There's the passivity call. 1 point for the Turk. Colin Lopez.
Dünya Şampiyonası'ndan geldin yeni.
Evet.
Ekstra bir hazırlık dönemi geçirdin mi yoksa her zamanki şampiyonalara hazırlandığı gibi mi hazırlandın Rıza?
Yok, bu sene biraz daha farklı oldu. Çünkü artık dünya şampiyonu olmam gerekiyordu. <laughs> Yani bu sene ayrı çalışma yaptım. Kampta ayrı bir çalışma yaptım. Ve kamp arası da kendime özel dayanıklılık çalışmaları yaptım.
Peki ne mesela o kendine özel dayanık çalışmaları? Yozgat'ta mı yapılıyor bu çalışmalar?
Yok, aslında nerede olursa çantam her zaman benim bagajımda gezer. Genelde Yozgat'a gittiğimde çalışıyorum. Genelde de Ankara'da, yani yarı yarıya neredeyse kamp arasını yarı yarıya Yozgat'ta ve Ankara'da geçiriyorum.
Peki istiyorsan ısındık değil mi?
Evet, ben gayet ısındım.
Hazırız.
Gördüğünüz gibi terledim de.
Bayağı ısındın. Evet, görüyoruz.
<laughs>
O zaman ağırlıkların olduğu bölüme geçelim.
Tabii, tabii.
Bakalım kaç kilo kaldıracak. <laughs> Evet Rıza Kayaalp, geldik senin en sevdiğin bölüme diyelim.
Aynen.
Ağırlık bölümüne.
Yani güreş antrenmanından çok ağırlık yapıyor diyebilirim.
Neyle başlayacağız? Belli zaten. <laughs>
Ya ayrı bir seviyorum ağırlığı. Ağırlığı ne kadar çok kaldırırsam, ne kadar böyle güçlenirsem yani o kadar iyi güreşiyorum minderde. O yüzden de ağırlık vazgeçilmezim yani antrenmanlarda.
Bol bol ağırlık yapıyorsun. Peki neyle? Önce ısınarak mı başlıyorsun?
Tabii biraz koştuk falan, şimdi de dumbbell'larla biraz kaslarımızı ısıtalım. Siz bu 2 kiloluklarla yapın.
Ah canım, 2 kiloluk ver ablanı. Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben de 5 kilolukları 5 kilolukları alalım.
Şöyle al. Sen bana göster şimdi yapalım.
Şimdi normal çevirme yapacağız. Aynı şeydeki gibi.
Tamam. Ha, ısınmada yaptığımız.
Aynen, aynen, aynen. Bu hareketi biliyorsunuzdur. <laughs>
Bunu biliyorum. <laughs>
Hem oturacağız hem de öne kaldıracağız.
Tamam. Squat.
Evet.
Ağırlık için de ısındık. Şimdi neyle başlıyoruz?
Evet, benim yıl boyu en çok yaptığım hareket.
Klasik, Rıza'nın klasiğiyle başlıyoruz.
Aynen, aynen. Göğüs pres.
<laughs> Göğüs pres, tamam.
Evet, bench press diyelim.
Peki. Kilo takacağız, değil mi?
Evet, bunu ne kadar çok kaldırırsam bunda kiloyu, o kadar kendimi iyi hissediyorum güreşte.
Hı hı. Peki.
Benim özelliğim herhalde bu. Kilolar ne kadar kaldırırsam o kadar iyi güreştiğim.
Kaç kilo? 20 kilo oldu. <laughs> Isınacağız 20 kilo.
Isınacağız. Evet.
Bu Rıza'nın formsuz hali söyleyeyim yani. Az kiloyla yapıyor şu anda.
2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kaç tane yapıyorsun? 12.
Bu ısınma amaçlı olduğu için 20 tane aslında var işimizin <laughs> diyelim.
Bayağı.
Normalde oturarak.
Tamamen oturuyorsun yani.
Evet. Zaten yarım squat'ta rekorum 370 kilo.
370.
Aynen. Şey yapmamıştım. Tam oturarak squat yapmadığımdan dolayı.
<laughs> Peki istiyorsan şimdi bayağı da terlettik seni. Biraz oturalım.
Evet.
Hani hem ben Rio'yu konuşmak istiyorum çünkü.
Tamam. Tamam, olur, olur.
Ondan konuşalım. Biraz ailenden konuşalım. Hem de sen de soluklanmış ol.
Tamam, tamam. Çok iyi olur.
Hadi gel. Dünya şampiyonluğu geldi. Altın madalya geldi. Zaten muhteşem bir madalya.
Evet. Aynen.
Ama Rıza'nın gönlünde eksik kalan tek madalya, olimpiyat madalyası diyebilir miyiz?
Aynen, aynen, aynen. Yani şöyle bakarsak tüm sporcuların aslında hayali, olimpik sporcuların hayalidir olimpiyat altın madalyası. Tabii benim için ayrı bir şey. Çünkü düşünsenize bütün güreş adına düzenlenmiş yıldızlar, gençler, büyükler, yani üniversiteler arası bunlar, Akdeniz oyunları, ne bileyim bütün turnuvalarda, büyük şampiyonalarda altın madalya almış bir sporcu olarak. Ve bunların yanına da olimpiyat altın madalyasını tabii ki koymak istiyorum. Koyma.
Peki sence Londra 2012 Londra Olimpiyatlarında neden olmadı?
Ben olimpiyatlara gitmeden 3 ay önce bir sakatlık yaşadım kollarımdan. Bu da şeyden dolayı, çok çalışmaktan dolayı. Hani ben orada rahat rahat yenebileceğim rakipleri bile 1-0 zor yenmek zorunda kaldım. Kollarımdaki yırtık ve lif kopmaları yüzünden. Bu da şeyden dolayı, çok çalıştığımdan dolayı oldu. Hani olimpiyatlardan geldim, bana herkes diyor ki keşke biraz daha çok çalışsaymışsın diyorlar. Ben de öyle diyenlere diyorum ki keşke biraz daha az çalışsaymışsın.
Ay çalışsaydı da yırtık olmasaydı.
Aynen. Aynen. Yani kaslarım artık çalış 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 dayanamadı yani. Etmiyorum yani.
Peki o yırtıkları nasıl sonrasında tedavi? Şu anda herhalde öyle bir sıkıntın yok değil mi?
Ya aslında bakarsak 1,5 yıl öyle güreşmek zorunda kaldım. Geçer umuduyla, hani dinlenince geçer umuduyla güreşe devam ettim. Hani bir tedavisine olmadım. Aslında hani benim en büyük şeyim de o zaten. Zamanında gidip baktırmamam kendime. Hani bu aslında bizim halkımızın, özellikle Türk halkımızın, aynen.
Bana bir şey olmaz mantığı mı belki de biraz?
Aynen aynen. Yani bir şey olduktan sonra bizler hep gideriz ya, bu bizim bir özelliğimiz. Halk olarak özelliğimiz. Yani sporcu olarak aslında biz buna daha çok önem vermemiz gerekiyor ama tabii biraz boşladık. Ama 1,5 yıl sonra şeye gittiğimde, MR çekindiğimde lif kopması ve eskimiş ödem varmış. Eskimiş ödem düşünün işte o zamandan kalma. Neredeyse 1,5 yıl sonra. Ve onun tedavisini oldum. Tedavisini oldum. Ve tedavisini hastanede oldum, geçmedi. Yani artık ne kadar yere edinmişse geçmedi.
İlerlemişsin.
Ben de bir abinin tavsiyesiyle hani alternatif tıp diyelim buna. <laughs> Ya da koca karı ilacı mı derler bilmiyorum artık. <laughs> Ne demek isterseniz ama hayatımda bu kadar tedavi edici bir şey görmedim daha önce. Benim 1,5 yıl geçmeyen sakatlığımı ve doktora gittim, doktora da geçmeyen sakatlığımı inanın sülük diye böyle bir sürüngen diyelim.
Oraya koyuyorsun değil mi onu?
Aynen.
Ben de duydum da.
Hem kanımı içerek onun da salgıladığı enzimler sayesinde hani orayı sıvılaştırması ve onun 50 çeşit salgıladığı sıvıdan dolayı ora iyileşti.
Beslenmene dikkat ediyor musun? Turnuvalardan, şampiyonalardan önce. Ne yer Rıza Kayaalp? Bu kasları yaparken ne yiyor?
Aslında şöyle bakarsak fazla da böyle yemekle aram yok. Hani gören diyecek ki şimdi adama bak yemekte aram yok diyorsunuz.
Ama kas senin vücudun.
Ama biraz da zorla yemek yiyorum hani.
Annenin yemeklerini seviyorsun.
Zaten annemin yemeklerini seviyorum ama anneyi bulamıyoruz.
Sen de işte anneyi ziyarete az gidiyorsun bence. Evet, bulamıyorsun diye az gidiyorsun.
<laughs> Anneyi bulsak <laughs> az gitmiyorum aslında da yoğunluktan dolayı da bir de işlerimiz oluyor kamp arası da kendi özel işlerimiz de var tabii. Onlardan dolayı gidemiyoruz. Ama kampta tabii beyaz et, kırmızı et ağırlıklı her öğünde neredeyse hani bunun karbonhidrat ağırlıklı besleniyoruz. Çünkü çok kalori kaybediyoruz bir antrenmanda. Yani bir 5000 6000 gibi kalori <laughs> almamız gerekiyor. Çünkü belki de o kadar kaybediyoruz, belki de daha fazlasını kaybediyoruz yani. Çünkü o kadar yoğun geçiyor antrenmanlarımız. Yani şunu söyleyeyim, bir antrenmanda 3 kilo ter atıyorum. Yani 3 kilo, yani su içmesem belki de bu daha da fazla olabilir. Yani bir denesem, su içmesem bakalım ne kadar su atacağım vücuttan. Bu daha da fazla olabilir.
Peki en çok Yozgatlısın. Biz de geldik seni ziyarete Yozgat'a.
Aynen.
2012 Londra Olimpiyatlarından önce.
Evet.
Yozgat'ın en çok sevdiğin yemeği. Şimdi böyle Yozgat'ta olsan, annenin mutfağında olsan ne yemek istersin?
Şimdi <laughs> artık kış geliyor, kış geliyor yavaş yavaş. Tabii Yozgat'ın meşhur yemeklerinden arabaşı çorbası. Yani benim en sevdiğim o. Hani testi kebabı var. Hani bunun yanında madımanak yemeği var. Hani onlar da meşhur ama benim en sevdiğim tabii ki arabaşı çorbası. Nedense ayrı bir seviyorum ve bütün misafirlerime de kesinlikle geldiğinde İkram ediyorum yani Yozgat'ta.
Ayrı bir yeri var. Peki şimdi o çorbanın hayaliyle istiyorsan bir iki tane daha hareket yapalım.
Tabii.
Anneciğin de bizi izliyordur kesin. O da sana o çorbayı hazırlamaya başlasın.
Aynen aynen. Ama bu şunu da söylemek istiyorum. Bu yaz yemeği değil, kış yemeği. O yüzden ya yavaş yavaş kış geldiği için yani bundan sonraki Yozgat'a gitmelerimde
Kış, kış geliyor zaten. Bekliyoruz bu çorbayı artık.
aynen içmeye başlayacağız tekrardan. <laughs> Kışı ondan geçireceğiz.
Tamam.
Aynen, biraz da soğumadan devam edelim.
Hadi bakalım devam edelim.
Kilo yeter değil mi? Ben de kendime biraz ağırını alayım. Ve kiloyu hiç bırakmadan benden daha iyi yapıyorsunuz. <laughs>
Yeter mi?
Yani.
<laughs>
<laughs> Şimdi benim için nedir biliyor musunuz? Şu ağırlığı yapıyorsam ve yaptıktan sonra kendimi o kadar mutlu hissediyorum ki ve bir sonraki gün daha çok güçlendiğimi ve bir sonraki antrenmanı da daha çok iple çekiyorum. O kadar çok seviyorum yaptığım işi. Bütün sporcularımız da isteyerek böyle işten gelerek yaptım mı, her antrenmanda sonu güçlenince kendini mutlu hissettin mi? Yani kendini formda hissettin mi? Ve her antrenmana girerken de içinden gelerek girerse inanıyorum ki herkes başarıyı elde edebilir.
Madalyalar gelir diyorsun ya.
Yani yeter ki severek yapalım.
Peki şimdi ağırlık bence yeteri kadar çalıştık.
Aynen.
Biraz da eğlenelim.
Aynen. Yani.
Başka bir tarafa alacağız seni.
Peki
Orada biraz belki topla falan oynanan sporlardan yaparız.
tabii tabii.
İyi futbol oynuyorsun biliyorum.
Evet, halı sahada çok iyiyim.
Bakalım.
Yani genel olarak tebrik ediyorlar kiloma rağmen. Herhalde ben yeneceğim gibi. Herhalde ben yeneceğim gibi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Çok yoruldum.
Aynen.
Bundan sonra olimpiyatlarda senden madalya bekliyoruz.
İnşallah.
Başarıların devamını diliyoruz.
Teşekkürler. Devam edecek.
Geldiğin için de bir kez daha teşekkür ederiz.
<laughs> Ne demek, her zaman Türk sporunun içinde olmaya devam edeceğiz. Sporumuzu da yapacağız. Hem başka şeylerde de yani yer almaya devam edeceğiz spor için.
Bayağı yaptık zaten bugün. El sallayalım mı seyircilere?
Gençlerimiz için. Aynen.
Görüşmek üzere.
Bilekliğinize bakabilir miyim?
Tabii.
Ha, ne kadar güzelmiş bu.
Ay, Allah!
<laughs> Kaçırıyorum. <laughs>
Rıza Kayaalp benle squat yapıyor.
Evet. Son squat'ımızı da son hareketimizi böyle bitirelim.
İyisin.
Aynen.
Gelecek madalya.
Oh. Aslında bakarsanız oradaki yaptığım kilodan daha ağırsınız.
Daha mı ağır?
<laughs>